Telefonu gittim gösterdim. Telefon bizde de.
Şimdi Süleyman Bey, ben sizin anlattığınızdan şunu anladım. Diyorsunuz ki bu Ahmet tecavüzcü bir adam. Hani ona buna tecavüz etti falan. Ve Yunan adalarına kaçtı diyorsunuz.
Ben bunları söylemiyordum. Hani en son işte arabamı çaldı bilmem ne öyle şeyler deyince kadar söylemek zorunda kaldım. Telefonu da çıkardım, kendim verdim emniyete.
Tamam, ben bütün bunların hepsini anladım da o gün kaçmaya niye karar veriyor gecenin saat 12'sinden sonra? Yani niye o gün kaçıyor?
O gün kaçmasının sebebi o gün biz bununla Kazıklı tarafında bir tane bot vardı.
Ha. Ha.
Bu botu alacaktı. Bir tane bot varmış orada. Botu alacaktı. O bottan da ne yapacaktı bilmiyorum. Bana büyük tekneyle adaya bırak dedi. Ben de dedim bu tekne oraya yanaşmaz. Adada yaşam yok, iskele yok, hiçbir şey yok. Ben de dedim bu tekne dedim oraya yanaşmaz. Tamam dedi o zaman. Telefonla falan konuştu. Oradan ben bunu bıraktım. Bir tane araba geldi, bunu aldı. Ardından 1,5-2 saat sonra şişme botla, zodyakla geri döndü.
Süleyman Bey tamam, bütün bunlar hani doğru olabilir de. Şimdi madem bu adam buradan Yunanistan'a kaçacak. Yani bu...
Ya Yunanistan'a kaçtı veyahut da burada adalarda yani.